Düzenli beslenelim, uyku düzenimize dikkat edelim, bol sıvı tüketelim.
Evde kalın. Mecbur kalmadıkça dışarı çıkmayın. Evde hayat var.
Ateş, öksürük, nefes darlığı gibi şikayetleriniz varsa maske takıp en yakın sağlık kuruluşuna başvurunuz.
Evinizde ve iş yerinizde temas ettiğiniz yerleri sık sık temizleyin ve dezenfekte edin.
Günlük yaşamımızda ortak kullandığımız havlu ve benzeri eşyalarımızı kişisel hale getirelim.
Sosyal mesafeyi lütfen koruyalım. Tokalaşmayalım, sarılmayalım.
Farkında mısınız? Günlük hayatta istemeden elimizi yüzümüze, gözümüze, ağzımıza götürüyoruz. Lütfen ellerimizi temiz tutalım ve teması keselim.
Sağlığınız için seyahatlerinizi ya erteleyin ya da vazgeçin.
Hastalanmamak için bulunduğunuz ortamı sık sık havalandırın.
Sağlığınız için hastanemizde tüm önlemlerimizi aldık. Her zamanki gibi görevimizin başındayız.